Aynen Eray sorumlu ya. Eray bakıyor içeriklere. Saldırıya devam girdim. üç tane vurursam bayıltırım diye düşünüyorum ama. Bakalım. O hepsini gördük ki Riven öldü. Invade. Bir dakika, tap hangisi? Bir tane vururum. Daha yöne.
Adam artı şoklu oynuyor.
Lan!
Ah be.
Atak vurmadı. Atak vurmadı abi. Elimizden çıkmadı atak. Wukong geldi. Flash'ım yok. iki level gank yedim. Öldüm bir turda. sıfır iki. sıfır iki.
Duomon niye bir levelde geliyor ya?
Devam. sıfır üçe doğru. Şimdi bir daha gelecekler de ben ne yapacağım? Bitti şu an benim oyunum.
Abi namını harbiden duymuşlar bu arada.
Bir de gidin demişlerdir kanka. Önceki oyun nasıl oynadık oğlum?
Yatıyorum bu arada.
Yatman lazım. Yatman lazım.
Bot umarım kesersiniz. Hadi.
Abi mi? Allah. Önceki oyundan namımız yürümüş yani. Bir de yat denmiş. Adam da bunu çok yanlış anlayınca iki levelde gelme durumu.
Flash'ı var mı?
Dönelim mi? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Var mı yok.
Red'i alıp geleyim.
Al bakın. Bakın şöyle bir ortalığa. Bu farm alamamış ama. Ama yeter artık.
Abi bunlar yok sendeler.
Harbi yeter yani. Flash attı adam oğlum kafama. Alo. Hocam. <laughs> Adamlar alo. Kanka tamam, önceki el çok iyiydim de. Tamam yani. Gerçekten o kadar bir şey yapmadım. İrelia bana çok avantaj verdi. Yine geldi bu arada.
Gelsen keselim diyeceğim de o.
Oğlum iyi de oynamıyorlar. Ben ona üzülüyorum var ya. Al yine öldük. Çıkmıyor adam. Bir tur daha bizde. Gerçekten inanılmaz. Full gelecekler bak. Bu da geliyor. Bu da geliyor.
Bu maçın ne olursa olsun bir şekilde kazansak bayağı iyi olur ya.
Oğlum, Kong nasıl bende? Tapta Herald açmadı mı bu adamlar?
Açtı yürüdü herhalde. Adam abi takmış sana kafayı.
Açmamış. Açmamış lan, Herald'ı duruyor. Herald'ı duruyor.
Açmamışlar mı?
Açmamışlar yukarıya. Bak bu iyi bir şey aslında he. Bunu kullanalım. İlk kuleyi verirdik yukarıdan.
İlk kuleyi bottan açalım.
Bottan açalım ilk kuleyi. Botu oynayalım. Ben de geleyim. Bottan çıkmayalım.
Tamam.
Oradan açalım buraya. Ejder'e gidiyorlar büyük ihtimalle. Gitsinler. Ben farmımı içeceğim. Bir şaka deneyeyim mi acaba? Ejder'e çalma şakası. Ben ulti attım Arda.
Attı.
Ben bu halimle kestiysem yazık size.
Helal.
Bu oyunda kazanmışım demektir yani. Kayıp. Atlar bu, ben diyeyim. Aldı ya.
Abi kaç gel.
Aa, ölmedim lan. Nasıl ölmedim? Vallahi ölmedim. Arda kalkan yayı yok, ultisi yok.
Son dakika can aldı herhalde. Q da atacak o bence. İyi bizim çocuk var mı?
Ay, bende kaldı.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bende kaldı kill.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Twitch fena oldu da ölmesin ya.
Çok güzel.
Bu çocuğa taşıtalım ya. Bu maçı biz fitlesek bile kazanalım yani. Şu an onu istiyorum sadece. De bu çok vuruyor abi.
Oğlum Wukong çok oldu.
Çok oldu.
Wukong çok olmuş yani. Gereksiz çok olmuş da. Bizim Riven sıfır beş. Bu oyunu biri taşıyacaksa ben taşıyacağım. Twitch değil. Vurun o evladım, vurun. Vurun. Çok güzel. Twitch çalışıyor oğlum. Çalış Twitch. Çalış babacığım. Bunu da buna da. Bir kay Twitch mi aldı? Arda aldı.
Evet.
İyi.
Yo ben almışım.
İyi. Kes, kesersiniz bir şey olmaz. Vur. Twitch E'ye bas abicim. Öldü mü? Ölmedi. Can çalıyor.
Ölmeyecek. Twitch ölmesin de onların ölmesi önemli değil.
Twitch de öldü. Ne ne yapıyor? Niye döndün? Pantheon yaka yaka kesiyor ki bizim.
O Yuumi'ye bak kesecek neredeyse.
Şu ulti okur mu? Abi cana bak ya.
Ah be.
Cana bak. Bizim kediyi ikna etmemiz lazım. Kedi bizle oyna diye. Kediyi nasıl ikna edeceğiz? Ben taba bassam iki sekiz Draven'a binmem.
Ama neler yaşadığımızı da bilmiyor yani. Bilse belki bizle oynar. Arada kurdunu ben aldım. Sen şey geç. O yok.
Abi olsa ben alayım zaten.
Yokmuş. Daha çıkıyor. Şeyi bir ikna etsek. Hediye. Çok iyi olur vallahi biz arkadaşlar. Aynı level'ız. Vallahi çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor oyun. Eşyada da öndeyiz. Ya. Pantheon'u kesmedim sadece. Kai'Sa'dan da mı almadım? Bir kişi kalmış. Pantheon'dur o ya. Çölmemiş adam. Pantheon'u kesersek güzel para alacağız.
Wukong burada.
Pantheon diyor.
Twitch falan yok. Burayı kaybederiz şu an.
Gelmeleri lazım. Bunu kestik abi.
Not bad. Leona ultisi aldık.
Bunu vurun. Helal lan. Bir şey değil mi Word?
Word da bu ölmüyor biliyorsun değil mi abi?
Ben sizi kurtardım. Hafif kayıtta buraya.
Ben valla önde çok fazla tankladım Adro. Biraz daha tank olabilirsem kazanırız bu maçı.
Var ya Yuumi doğru bir şey yaptı. Fight'ta birkaç saniye benim içimde oynadı. Yanlış görmediysem. Aferin Yuumi. Yuumi istiyor. Bin bin Yuumi. Gel ya.
Az daha tanklık lazım.
Gerçekten Twitch'ten daha güçlüyüm ya. Ne edeceğiz Yuumi?
Riven onu kesebilir mi? Yok. Wukong geliyor arkadan.
Orada kurt.
Ölür mü? Vallahi öldü. Bundayım.
Ben öldüm. Onu keseceksiniz ama.
Keseceğiz. Bu arada biz bir şey diyeyim mi? Bu maçı kazanırız.
Parasını alacağım. Kes yüz elli gold gelecek. Asist, para geldi. Güzel. Bak güzel. Bak güzel. Gerçekten güzel. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok gerideyim bu oyun. Farmları veremem sana. Gideyim. Lan kendimi mi mutladım?
Bilmiyorum abi.
Kendimi mutlamışım herhalde.
Onu yapmayın be kanka.
Ver.
Abi benim şey bitiyor. Thornmail.
Yukarıda bu. Hashtag bizim çocuklar diyor gibi.
Twitch ölme kanka sakın ya.
Twitch vallahi canımızdan fazla seni koruduk. Lan takım baronu mu çaldı?
Harbiden. Lan Riven Baron çaldı. <laughs>
<laughs>
Oğlum takımın feederları iş yapıyor.
Abi bizim bu arada bok halimiz adamlardan fazla iş yapıyor şu an.
Harbiden lan. Riven Baron çaldı.
Herkes istiyor. Herkes istiyor bu maçı.
Oğlum bu oyun win.
<laughs>
Bu oyun size yok.
Kenetlenin çocuklar. Kenetlenin çocuklar.
Çık çık Arda, şu an burada kenetlenilmez. Bottan kule alacağız.
Abi benim benim golda bak abi.
Tamam gel şu kuleyi alıp kenetleneceğiz beraber.
Geleni bu arada yakalarsak kesiyoruz ha Yone tapta.
Gel burada kenetleyeceğim ben takıma.
Gireyim mi? Bu kim?
Bak bakıyor. Bak bak aferin sana.
Tamam şey yok, klonu yok. Riske atmayalım şimdi.
Tamam çıkıyoruz. Risk yok.
İyi gold kastık.
Oğlum <laughs> oyuna bak. Base base. Ejder kaç?
Abi Riven'ın çalması o ne öyle yani?
Nasıl çaldı oğlum Riven harbiden? İstiyor, o da istiyor bu oyunu.
Full tank gideceğim bu arada, umurumda değil.
Şu an yetmiş milyon galibiyet bekliyor hocam. Ölme lan. E bas döndü en.
Riven ölme, Riven ölme.
Bas o E'ye. Helal lan Riven.
Of.
B P geldim.
Gel gel abi oynadık buraya.
Geldim.
Flash'ım var.
Oyna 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 oyna. Oynamıyorsun ama.
Yone'nin bak teleportu yok. Gelemeyecek.
Gelemeyecek. Aldık o zaman. Lan bu ne? Basıldık. Bir şey olmaz. Bir bana vursun.
Kardeşim.
Bana vur. Twitch'e bir şey olmasın. Yuumi'ye bir şey olmasın.
Hayır.
Bir şey oldu.
Bir şey <laughs> oldu harbiden.
<laughs> Aha. Arda niye girdin? Çık Arda. Arda çık.
Abi ölmem ki.
Arda vur lan.
<laughs> Yenilmezim var benim.
Hashtag bizim çocuklar.
<laughs>
Arda dörtte dört. <laughs>
Bu ne abi? <laughs>
Bravo oğlum. Bravo oğlum. Almadan gelme bu oyuna. Arda Yone burada. Yone'nin ultisi yok. Ignite yok. Kesin bilgi. Kesin bilgi, ulti ignite yok.
Abi bunu kesemem.
Ejder'e vur. Ejder bir ittirsin.
Abi burada sıçtığımız yer galiba. Gel Yone versus.
Kalkan yayı dön.
Ölmüyorum abi ben.
Kestin. Kestin.
Oy ben de.
Vallahi beşte beş.
<laughs>
beşte beş abi. Bu maç net YouTube'a gitsin Arda. Bu maçı artık bu saatten sonra kaybetsek bile YouTube'a at. Duydun mu beni?
Abi çok iyi. Atacağım zaten.
Böyle bir oyun, ben böyle kenetlenen bir takım görmedim. Nedir ya? Kenetlen oğlum. Başka. <laughs> Kenetlen. Milli maç gibi ya. Euro iki bin sekiz anasını satayım.
Abi Twitch lazım.
Beni bırak, beni bırak, sen kaç. Arda iki ve beş atamazsınız.
Abi atıyoruz bu arada biraz daha hasar olsa.
Yumi kaç, Yumi gitme.
Twitch.
Yumi hayır ya.
Twitch. Burayı sattık.
Abi bu satış oldu.
Twitch yoktu. Twitch yoktu abi.
Oyun bitebilir şu anda. Oyun birden kendi kalesine bir gol geldi.
Bitmez bitmez. Bas şimdi o F F.
Aha. Draven bok gibisiniz. Rezil köpekçi <laughs> sıfır sekiz oynuyor.
<laughs> Alacağız alacağız.
Alacağız abi. beş ve beş değiliz ki.
Tutun yeter. Tuttuk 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 tuttuk. Koş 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 koş.
Hoca ben kill aldım. Ben shutdown aldım. Tut hoca oyunu. Kes bunları hoca.
Hocam bunları kesiyoruz baron.
Hoca kes bunları. Twitch aha. Niye açtın oğlum ona? Helal lan bizim çocuklar. Kill aldım. Kill aldım. İyi gidiyor. İyi gidiyor. Dur.
Hadi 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 hadi.
Azma. Ebedi lazım. Ebedi lazım Arda. Kenetlenemiyorum şu an. Aa bak Twitch hayır öyle face checkler atmamalı ya. Ya neyi kontrol ediyorsun? Öyle gitmemen lazım. Al. Aha. Naneyi yedik mi? Yedirdiler naneyi Yone'ye.
Hadi oğlum. Abi baron baron.
Hashtag aldı ki aldı ki. Baron.
Baron baron. Ama maç bitmesin.
Baron çocuklar.
Abi bozgun ekranı gelse bile şu an okeyim ben.
Ben de ben çok eğlendim bu oyun. Çok eğlendim bu oyun. Pantheon ultiyle bir deneyecek bir şaklabanlık. Arda bunları keseceğiz. Arda bunlara bak.
Vuramaz ki.
Arda bunlara bak.
Çıkar mı hasar?
Çıkar.
Gördük abi benim mercek açtım ya.
Oğlum bot lane'imiz...
Şunları bir çağıralım abi, gelsin bunlar bir.
Ah. Bir şey olmaz, ben iyiyim. Gelir. Gelme durumu var. Gelme durumu var.
Gelsin ulti basacağım direkt.
Yine bir fullesene iki tur.
Baronu vermeyelim.
Lan. Riven. Görev adamı.
Riven bunu da çalsın abi. Ben R P atacağım Riven'a.
Riven bu baron çalsın.
Ölmeyin be kankalar. Hayır.
Hashtag sizin çocuklar.
Yuumi de ölüyor.
Arda. Arda kaç oğlum.
Abi. Yep ya hiç.
Arda bu çocuğun bizimliği sizinliği kalmadı.
Abi bizim bot sattı.
Bot sattı. Sattı vallahi.
Olsun.
<laughs> Olsun çocuklar.
Tecrübelendik.
Olsun çocuklar.
Tecrübelendik.
Sonraki turda. <laughs> Boğazıma kaçtı. Tükürüğüm mü boğazıma kaçtı? Ölüyor.